İmam Buhari rahmetullahi aleyh nakletmiş. Rivayetimizin ravisi Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh'ın oğlu İbrahim. An İbrahim İbni Abdurrahman İbni Avf'in, Abdurrahman bin Avf'ın oğlu İbrahim'den nakledildiğine göre enne Abdurrahman İbni Avf'in radıyallahu anhu utiye bi ta'amin ve kâne saimen. Oruçluymuş Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh. İftar etmek üzere ona yemek getirilmiş. Fekale demiş ki Kutile Mus'ab ibn Umeyr radıyallahu anhu. Mus'ab bin Umeyr öldürüldü, şehit edildi. Ve huve hayrun minni. O benden daha hayırlıydı. Felem yuced lehu ma yukaffenu fihi illa burdetun. Onu kefenleyecek boydan bir kıyafet dışında bürde, işte ya abaye tarzı veya cübbe tarzı şeylere deniyor. Kefen olarak sarılabileceği bir tek öyle bir elbisesi varmış. İn guttiye biha re'suhu bedet riclahu. Onunla başını yüzünü örtseler ayakları açıkta kalıyordu. Ve in guttiye biha riclahu beda re'suhu. Ayaklarına doğru çekip ayaklarını örtseler bu defa da başı ve yüzü açık kalıyordu. Sümme busita lena mined dünya ma busit. Daha sonra dünya bizim için genişletildi. Ev kâle veya burada şöyle dedi. U'tina mined dünya ma u'tina. Dünyadan dünya malı olarak bize verilen şeyler verilmiş oldu. Bir zamanlar öyleydik. Şimdi böyle olduk. Kad haşina en tekuna hasenatuna uccilet lena. Biz o zaman eski devirde korktuk. Bizim hissemiz, karşılığımız, ücretimiz acele verilsin de dünya malı olarak verilsin de ahirette nasipsiz kalalım diye korktuk. Sümme ceale yebki, daha sonra bunu söyledikten sonra ağlamaya başladı. Hatta tereket taam, yok sofrayı da yemeği de terk etti, bıraktı. O şekilde kalktı. Abdurrahman İbni Avf kendisi Aşere-i Mübeşşere'den biliyorsunuz. Mekke döneminde ilk 8 Müslümandan birisiydi. İslam'a erken girenlerden birisiydi. Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh hakkında bazı kitaplarda cennete en son giren odur, o da sürünerek girmiştir şeklinde bir rivayet görüyoruz. Arkadaşlar bu rivayet son derece münker ve zayıf bir rivayet. İmam Ahmed bin Hanbel'in Müsnedi dahil olmak üzere birçok kaynakta geçiyor bu rivayet. Abdurrahman bin Avf cennete sürünerek girecektir. İşte zengin olduğu için hesabı, malının, mülkünün hesabını çok zor verecek, anca canını kurtarabilecek olduğu için cennete sürünerek girebilecek şeklinde. İmam Ahmed bin Hanbel'in müsnedinde arkadaşlar çok sayıda sahih hadis var. Ekseriyeti hatta sahih hadistir. Bir kısım ulema diyor ki İmam Ahmed bin Hanbel'in müsnedinin yarısı sahihtir. Buhari ve Müslim'in şartlarına göre yarısı sahihtir. Öbür yarısı Önemli bir kısmı hasendir. Aralarında zayıflar vardır. Hatta aralarında münkerler ve uydurmalar da vardır demişler. İmam Ahmet bin Hanbel'in Müsned'i ayıklanamadan İmam Ahmet bu esere derc ettiği rivayetlerin durumunu ayıklayamadan, zayıf rivayetleri eleyemeden vefat etmiştir. O yüzden Müsned'de bu tarz rivayetlere rastlayabiliyoruz. Aklınızda olsun. Bu da onlardan biridir. Nereden biliyoruz? Çünkü İmam Ahmet bin Hanbel başka bir eserinde bu rivayetin senedindeki bir ravi hakkında çok ağır konuşmuş. O ravinin münker hadisleri olduğunu söylemiş ama o hadis İmam Ahmet'in Müsned'inde de var. Dolayısıyla Müsned'de geçti bu rivayet sahihtir diye ezberden kestirmeden bir hüküm vermek doğru değil. Medine'de vefat etmiştir. Siirt Pervari'de bir makamı vardır. Abdurrahman bin Avf'ın mezarı diye bilinen çok meşhur ziyaretgah. Burası mezar değil makamdır. Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh'ın Medine'de vefat ettiği kesin olarak sabittir. Rivayetimize konu olan Mus'ab bin Umeyr'e gelince arkadaşlar, sahabe-i kiramdan her birinin ayrı bir hususiyeti var, ayrı menkıbeleri var, ayrı faziletleri var. Mekke'de gene o da Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e iman edenlerden, Akabe beyatlarında, özellikle ikinci Akabe beyatında bulunmuş. Bu beyatın arkasından Efendimiz tarafından Medine-i Münevvere'ye muallim ve mübelli olarak gönderilmiş genç bir sahabi. Orada muazzam bir tebliğ çalışması yapmış. Sahabenin büyüklerinden, ensarın ileri gelenlerinden Sa'd bin Muaz gibi radıyallahu anh. Çok meşhur, karizmatik isimlerin İslam'a girmesine vesile olmuş Mus'ab bin Umeyr. Çok insana Kur'an öğretmiş. Gittiğinde Medine-i Münevvere'de bir evde kalırken o evi kıraat merkezi haline getirmiş. Orada çok sayıda sahabiye Kur'an öğretmiş. İslam'ı tebliğinin yanında böyle bir hizmeti de var. Mekke döneminde uzun boylu, yakışıklı bir delikanlıymış. Zenginmiş aynı zamanda, güzel giyinirmiş. Mekke sokaklarında yürürken kızlar pencerelerden gizli gizli Mus'ab'a bakarmış. Mus'ab geliyor diye. Müslüman olup da Medine'ye hicret edince bir gün karşıdan geliyor. Üzerinde eski bir yamalı bir cübbe var, eski bir elbise var. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz onu görünce ağlıyor ve yanındaki sahabilere diyor ki, sizin bu gününüz mü hayırlıdır? Yoksa sofralarınızda çeşit çeşit yemek bulunur. Böyle bir zaman gelecek. O gününüz mü daha hayırlıdır? Sahabe diyor ki, ey Allah'ın Resulü, herhalde o günümüz daha hayırlı olsa gerek. Çünkü fakirlere yardım ederiz, muhtaçların imdadına yetişiriz. İbadat-ı taate zaman ayırırız. Şimdi karın tokluğuna çalışıyoruz.
Bu işleri çok yapamıyoruz. Efendimiz hayır buyuruyor. Bu gününüz o gününüzden daha hayırlıdır. Evet, Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh refah içinde yaşayan, zengin, yakışıklı bir genç idi. İşte vefat ettiği zaman da bu rivayette anlatıldığı gibi oldu. Nasıl vefat etti? Uhud'da şehit oldu Mus'ab bin Umeyr. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sancağı ona vermişti. Sancağı tutan eli bir kılıç darbesiyle kesilince öbür eline aldı sancağı. O da kesilince kollarıyla tuttu, göğsüne bastırdı sancağı. O şekilde yere düşürmeden tuttu. En son bir mızrak darbesiyle şehit oldu. Şehit olduğunda da üzerinde öyle bir elbise vardı. Başını örtseler ayakları, ayaklarını örtseler başı açıkta kalıyordu. Sonra Efendimiz buyurdu ki başını örtün, ayaklarını da izhir otuyla kapatın. Bu izhir otu bir nevi sabun gibi kullanılan temizleyici özelliği olan bir ot. Efendimiz onunla bacaklarını örtün buyurdu. Evet, Abdurrahman bin Avf gibi bir insan, bir infak ve tasadduk abidesi diyebileceğimiz bir insan, Mus'ab bin Ümeyr'i hatırlayınca böyle ağladı ve iştahı kesildi ve bir şey yiyemeden sofradan kalktı, çekildi. Abdurrahman bin Avf zenginliğin, dünya malının esir ettiği bir insan mıydı ki böyle yapıyordu ağlayarak? Hayır, öyle değildi. Çok örnek bir hayatı vardı. Zenginlerimiz için mutlak surette okunması gereken hem de her gece etüt edilmesi gereken bir hayatı vardı. Buna rağmen Hazreti Mus'ab'ı hatırlayınca ağlıyordu. İşte o malın ona bir zararı dokunmaz. Dünya kadar da malı olsa Abdurrahman bin Avf gibi insanlara bunun hiçbir zararı dokunmaz. Hatta faydası dokunur. Çünkü o malının kölesi değil, malının efendisi. Onu Allah yolunda fi sebilillah sarf etmekten zerre geri durmuyor, zerre tereddüt etmiyor. Hayatını böyle yaşıyor. O hayatı özlediği için muhtemelen ağlıyor ve Mus'ab bin Umeyr'in kendisinden daha faziletli olduğunu düşünüyor. O da zengindi ama Medine'de o zenginliği terk etti. Yamalı elbiseyle gezmeye başladı. O yüzden onu kendisinden daha efdal görüyor. Cenab-ı Hak bizlere buralardan gerekli ibretleri, dersleri almayı nasip etsin. Bizi de onlarla birlikte haşretsin ve onların şefaatine mazhar eylesin.